Çocukluğumuzun en dolu anlarında burnumuzdan sümük akarken ninelerimizin gel bakayım oğlum deyip dilimizi burnumuza, sırtımıza sürdüğü, muhtemelen de püf diye hem keskin kokusu hem de acı veren yakıcı özelliğini hiçbiriniz unutmamışsınızdır. Çağımızın en çok kullanılan merhemi Vicks'in ağzınızı açık bırakacak on kullanım yerini göreceksiniz. Bize destek vermek için videoya beğeni atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Eğer yüzünüz veya elleriniz oldukça kuruyan bir yapıya sahip ise Vicks'i kullanabilirsiniz. Hem nemlendirir hem de deriyi canlandırır. Eğer dirseklerinizin altı çok sert bir yapıya sahip ve görüntüsü hoşunuza gitmiyorsa Vicks merhemini bir hafta boyunca dirseğinize uygularsanız oldukça yumuşayıp yeniden doğmuş gibi olmanızı sağlayarak derinizi yeniler. Bu klasik inancı koymasak olmazdı herhalde. Gençlik dönemleri Vicks dönemine gelen herkes bilir. Öksürdük mü Vicks, tıkandık mı Vicks ama o mucizevi kokusu herkesi iyileştirirdi. Yapılan araştırmalarda öksürük ve tıkanıklığı keskin kokunun giderdiği anlaşılmıştır. Eğer vücudunuzun belirli bölgelerinde istenmeyen siğiller var ise Vicks'in bunu giderebileceğini biliyor musunuz? O bölgedeki siğilin üstüne Vicks'i her gün ovarak sürün ve üstünü örtün. İki hafta içerisinde o bölgede siğil kalmayacak. Yoğun bir günde akşam eve geldik mi şişkin bacaklarımız bizi her zaman rahatsız etmiştir. Böyle ağır bir günde bize rahatlama hissini verebilecek mucizevi bir şeye ihtiyacımız vardır. Yapmanız gereken tek şey uyumadan önce her iki ayağınıza Vicks'i sürmek. Böylelikle hem ağrınız kesilecek hem de şişkinliği inecektir. Çok titiz biri misiniz ve evinizdeki en ufak farklı bir koku sizi rahatsız mı ediyor? Tek ihtiyacınız olan bir buhar makinesi. Buhar makinesinin içerisine Vicks'i doldurun ve çalıştırın. Eviniz ferahlamış bir kokuyla dolacak ve kötü kokuyu nötralize edecektir. Çatlak dudaklar her zaman bizler arasında dalga geçme konusu olmuştur. Hayrola rüyanda benimkini mi gördün diye şakalar da her zaman rastlanmıştır. Böyle çatlak dudaklar estetik açıdan güzel gözükmez. Tek çözümü ise Vicks sürmek. üç saat içerisinde dudağınızın derisi yenilenecektir. Vücudunuzda fazla yağların bulunduğu bölgeye Vicks'i sürerek bir streç yardımıyla kapatıp beklerseniz o bölgedeki yağların zamanla kaybolduğuna şahit olabilirsiniz. Elbet aşırı kilo alıp veren biriyseniz vücudunuzda istenmeyen çatlaklar oluşmaktadır. Böyle bölgelere Vicks'i uygularsanız iki ay gibi bir sürede çatlaklar yok olacaktır. Vücudunuzdaki bazı kesiklerde enfeksiyon riski olabilir ya da ufak yaralanmalar geçirmiş olabilirsiniz. Yapılan araştırmalarda Vicks'in enfeksiyonları yok ettiği ve yaraların hızlı bir şekilde iyileştiği görülmüştür. Muhtemelen siz de benimle aynı düşünüyorsunuzdur. Mübarek nasıl bir krem bu böyle diye.